Yani bir seyircimiz bize 4 itiraz yollamıştı. Bu şimdi onun gönderdiğinin 4. itirazı. Okuyorum. İtiraz şu, yani bir hadis şöyle: Mehdi kızım Fatıma'nın soyundan, yani benim Ehl-i Beytimdendir buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kendisi yazmış ki Hz. Gulam Ahmed peygamber soyundan olmadığına göre o Mehdi olamaz yazmış. Raşid Hocam, bu hadisi bize açıklar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, arkadaşımız bir tek demek ki hadisi duymuş bu konuda. Onun için böyle bir kanıya varmıştır. Hazret Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın kimin neslinden olacağı konusunda farklı rivayetler vardır. Bazılarından ben şimdi bahsedeceğim. Ama şunu da bilmeniz lazım ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in soyu Hazreti Fatıma'dan devam etmişti. Yani bir bayandan, bir erkekten devam etmedi. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam'ın atalarından seyyid olan, Hazreti Fatıma'dan olan bayanlarda vardı. Bunun Mesih Maud Aleyhisselam da kendisi de bunu yazdı. Onun için bu manada bu hadis onun şahsında gerçekleşmiş oldu. Ama bunu da söylemekte fayda vardır. Hadisler, bir hadis diyor ki efendim Fatıma'nın neslinden olacak. Birisi diyor, bir başka bir rivayet diyor ki Hasan'ın neslinden olacak. Hasan da Hazreti Fatıma'nın oğlu. Birisi diyor hayır efendim Hüseyin'in neslinden olacak. Başka bir rivayet diyor ki Hasan ve Hüseyin her ikisinin neslinden olacak bu Mehdi, gelecek olan Mehdi. Sonra başka bir rivayet var diyor ki Ehl-i Beyt'ten olacak ama Ehl-i Beyt dediğimiz zaman sadece Hazreti Ali veya Hazreti Fatıma kastedilmiyor. Bazılara göre Hazreti Hamza, Hazreti Cafer gibi Ashab-ı Kiram'da Ehl-i Beyt'tendirler. Hatta bir rivayete göre Hazreti Ömer'in neslinden olacakmış bu Mehdi Aleyhisselam. Başka bir rivayete göre Abbas onlardan, yani Hazreti Abbas'ın neslinden olacakmış. Bir rivayet diyor ki efendim Kureyşli olacak kendisi. Başka bir rivayet efendim Muhammedi ümmetin bir ferdi olacak. Sonra bu aşağı yukarı ben 8 rivayet saydım size. Ayrıntılarına girmedim çünkü bu rivayetler var. Bunu kaynaklardan veya internette de inip insanlar bugünlerde böyle şeylerle internet üzerinden ulaşmak kolay. Oradan da bakabilirler. Birisi böyle diyor, birisi böyle diyor. Ama başka bir rivayeti var. Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Buyuruyor ki Lal Mahdi illa İsa. Mehdi İsa'dır.
Mehdi İsa'dır. Bu İbn-i Mace'de bu rivayet var. Sonra İmam Buhari ve İmam Müslim iki sahih hadis kitabı. Onların hiçbirisi Mehdi ile veya Mehdi'nin imam olmasıyla ilgili ayrı bir hadis getirmemişler. Onlar hep demişti, onların yazdıkları hadis nedir? Kayfa antum iza nazalabna Maryama fi iza nazalabna Maryama fikum ve imamukum minkum. Haliniz nice olur? İbn Meryem, Meryem oğlu İsa aranızda imamınız olarak indiği zaman. Yani imam olacak kim? O İsa olacak. Ayrı bir imam yok. Hazreti İmam Müslim de aynen bu şekilde bir hadisi kaleme alıyor. Diyor ki kayfa antum iza nazalabnu Maryama fikum fa ammakum minkum. İbn Meryem, Meryem oğlu İsa sizin aranıza indiği zaman size imamet ettiği zaman, size imam olacağı zaman haliniz nice olur? Nitekim bu da ayrı bir Mehdi'den veya ayrı bir insandan bahsetmiyorlar. İbn-i Mace bakın diyor, Mehdi aynı İsa'dır. Hazreti İmam Buhari ayrı bir Mehdi'den bahsetmiyor. Hazreti İmam Müslim rahmetullahi aleyh ayrı bir Mehdi'den bahsetmiyor. Sonra Musned Ahmed bin Hanbel'de bir hadis var. Diyor ki Yuşaku man aşa minkum en yalka İsa ibn Meryem'a imama mahdiyen. Yakında diyor kim siz aranızdan kim diyor yaşayacaksa diyor o yakında diyor İsa ile mulaki olacak. Nasıl olacak? İsa ne durumda olacak? İmaman Mahdiyen, İmam Mahdi olarak İsa dünyaya gelecek. Nitekim bunlar bütün bu hadislerden ne anladık? Efendim eğer birisi Mehdi Aleyhisselam Fatıma'nın neslinde olacağı diye dağıtıyorsa yanlış yapıyor. Hadisler bu konuda farklı farklıdır ve bunun biz tabi diyemeyiz. Haşa ki efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözü bunu terstir. Hayır, bunun bir yolu vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sözlerinde eğer bize görünür de bir ihtilaf görünüyorsa, bir zahirin bir ihtilaf varsa onu bir şekilde bu hadisler birbirine bağdaştırmamız, tamam, o ihtilafı ortadan kaldırmamız ve ihtilafın kaldırmanın en güzel şekli nedir? Efendim bunlar hepsi doğru hadis ve özet nedir ki Mehdi Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetten birisi olacak, bu ümmetin bir ferdi olacak. Ben geçen de demiştim birisi için bu Buhari veya İbn-i Mace veya Musned Ahmed bin Hanbel gibi hadis kitaplara inmek eğer zor ise o Diyanet Vakfı'nın yayınladığı Kur'an-ı Kerim'in bir çevirisi var.
Orada arkadaşımız Nisa suresinin 159. ayetinin açıklamasını okusun. Orada <clears throat> ne diyorlar onu açıklarken diyorlar ki bir başka anlayışa göre Allah onu yani İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah onu Yahudilerden korumuş, eceli gelince onu vefat ettirmiş ve ruhunu semadaki yerine kaldırmıştır. Kıyametten önce gelecek olan da onun ruhudur. Yani ona benzeyen birisi gelecek demektir bu manası. Ehli kitaptan olanlar ölümlerinden önce her neyse bunu onlar diyorlar ki o gelecek olan İsa Aleyhisselam ruhudur. Ayrı bir Mehdi değil. Onlar diyorlar ki bazı alimler var diyorlar ki İsa'nın ruhu Mehdi'ye inecek. Yani o gelecek olan kişi bu ümmet içinde o Mehdi olacak olan kişi onun üzerine İsa'nın ruhu inecek. Yani İsa'nın huyuna suyuna benzeyen onun huyu suyu olacak efendim. Bundan kısacası bu bütün açıklamamdan anlaşıldığı gibi Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın kimin soyundan olacağıyla ilgili farklı rivayetler vardır. Nitekim arkadaşımızın itirazı yersizdir efendim.
Çok teşekkürler efendim.